I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar efendim. Ben Selena Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. Bilgi Güvenliği Derneği tarafından düzenlenen on beşinci Uluslararası Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı on dokuz yirmi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleştirilecek. Konferansın bu yılki ana teması sanal evrende siber güvenlik olarak belirlendi. Türkiye'de bilgi güvenliği ve kriptografi alanlarında çalışan araştırmacı ve bilim insanlarını bir araya getirecek konferansta uzmanların konuşmalarının yanı sıra akademik bildiriler de sunulacak. Bilgi Güvenliği Derneği Başkanı Taha Yücel, konferansın bu yılki ana temasının sanal gerçeklik ortamında bilgi güvenliği ve siber güvenliğin korunması olduğunu bildirdi. Sanal gerçekliğin artık herkesin bildiği ve etkilenmeye başladığı bir ortam olduğuna dikkat çeken Yücel, sanal gerçeklik yeni fırsat ve imkanlarla birlikte siber güvenlik açısından çeşitli risk ve sakıncaları da beraberinde getiriyor. Konferansa değerli katılımcılarımız ve akademisyenlerle birlikte konuyu masaya yatırıp enine boyuna tartışacağız ifadelerini kullandı. En çok korkulan ve sonuçlarının şirketler için ciddi bir tehdit oluşturan dağıtılmış hizmet reddi, DDoS saldırısı şirketler için son derece yıkıcı olabiliyor. Yapılan araştırmalar DDoS saldırılarının iki bin yirmi bir yılına göre yüzde iki yüz üç oranında arttığını gözler önüne seriyor. iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında iki bin yirmi bir yılının tamamına kıyasla yüzde altmış daha fazla kötü amaçlı DDoS olayı yaşandığını vurgulayan Komtera Teknoloji Satış Direktörü Gürsel Tursun, şirketlerin hizmetlerini aksamasına ve büyük finansal kayıplara ek olarak itibar kaybına da neden olan DDoS saldırılarıyla mücadele edebilmek için alınması gereken siber güvenlik adımlarını sıraladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, doğalgaz sübvansiyonlarının yılın ilk altı ayında yüz elli milyar liraya ulaştığını açıkladı.
Programımızın enerji sektörü
Bakan yaklaşık olarak ilk altı ayda kişi başı bin sekiz yüz ila iki bin liralık katkı sağladık. dört kişilik bir aile örneğinde ilk ayda yedi sekiz bin lirayı vatandaşımıza yansıtmadan kaynağında karşılamış olduk dedi. Avrupa Komisyonu da yükselen enerji fiyatlarından kar sağlayan fosil yakıt şirketlerine vergiler getirecek yeni bir önerge sundu. Şirketlerin iki bin yirmi iki mali yılında elde ettiği vergiye tabi fazla kara dayalı olarak hesaplanacak katkı vatandaşlara ve sektöre destek sunmak için kullanılacak. Ve son olarak Netflix Nisan ayından sonra bu yıl ikinci kez fiyatlarına zam yaptığını duyurdu. Peki yeni Netflix Türkiye fiyatları ne kadar oldu? Netflix Türkiye abonelik fiyatlarına bir kez daha zam yaptı. Son olarak Nisan ayında abonelik ücretlerini artırarak akış devi böylece altı ay içerisinde ikinci kez fiyat artışına gitmiş oluyor. Yeni zamla birlikte temel paketin otuz yedi virgül doksan dokuz T L olan fiyatı kırk beş virgül doksan dokuz T L'ye, standart paketin elli yedi doksan dokuzdan altmış dokuz doksana ve özel paketin yetmiş yedi doksandan doksan üç doksan dokuza yükseldiğini öğreniyoruz. Böylece en ucuz Netflix üyeliğinin fiyatı kırk beş doksan dokuz T L'ye yükselmiş oldu diyelim efendim. Gün özetiyle sizlerleydik. Akşam Maskesiz Hayatlar programı sizlerle olacak. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.